Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, 26 Ekim akşamında hain terör örgütü mensuplarınca Fener Caddesi'nde canlı bombanın kendini patlatması sonucu zarar gören esnaf ve vatandaşları İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Keskin, Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun İlçe Teşkilatı ve MHP İskenderun Belediye Meclis üyeleriyle birlikte ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini ve maddi manevi desteklerini iletti.
Açık mıydınız o gece?
Açıktık, evet.
Allah Allah.
Orada yani o gitmese olmaz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Payas ilçesinde kontrol noktasında şüphelenilerek takibe alınan ve gasp ettikleri araçla İskenderun Fener Caddesi'nde girdiği çatışmanın sonucunda üzerinde taşıdığı bomba düzeneğini patlatmasıyla meydana gelen tahribatı yerinde inceleyen Başkan Gül, olayda maddi manevi zarara uğrayan esnafların tamamını ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini iletti.
Bakayım. Kim var yanında?
Bakın başkanım burası.
Kimle gitti o?
Kimse ilgilenmiyor.
Yok, bekleme de olmaz canım.
Hiç merak etme.
Bu camsız bir şey
Hayır tamam da
Hepsi bakın şimdi
olmaz ki. Bu olay olalı 3 gün oldu.
yaptıracaklarını dahi bilmiyorum.
Aslında geç kalmışlar.
devletin asli görevi ve terör eylemi olduğu için masraflarınızın %100'ünü karşılayacak.
Yanlış anlamayın. 3 gündür bu cam siler olur mu ya?
Bu yangın değil. Selamünaleyküm, geçmiş olsun.
Selamünaleyküm.
Bir sıkıntı yok inşallah size.
Başkanım senin seçmenin. Murat abi.
Çelik yelekli falan kovalayanlar zaten şeydi yani, iyiydi yani.
Tabii. Yani kolluk gücü olsa o daha büyük bir şeyler yapardı.
Çelik yelekler ellerinde o şeyler vardı yani.
Onlar da profesyonel yani.
Abi bu camlar da gitmiş başkanım hepsi.
Selamünaleyküm.
Kimde aradığını biliyor.
Benim İsmail diye bir tane fizyoterapist abi. Benim dayımın oğlu ismini vermişti. Sonra meclise
Konuyla ilgili esnafla sohbet eden Başkan Gül, Rabbim böylesine acı olayları bir daha yaşatmasın ve devletimize zeval vermesin. Esnaf ve vatandaşımızın zararının tamamı devletimiz tarafından karşılanacaktır. Birlikteliğimizden ödün vermeyeceğiz. Hepimize geçmiş olsun ifadelerini kullandı.
Yan tarafına gidiyor. Orada patladı ya. Burada bir cam kalmamış. Bunların hepsi. Kolay gelsin kardeşim. Geçmiş olsun. Patronuna selam söyle.